Ee, şimdi barış için akademisyenler olarak devlet tarafından rehin alınan dört arkadaşımızı devletin elinden almak üzere buradayız. Umuyoruz ki hep beraber pazar günü piknik yapacağız ve birlikte e, onlarla aslında bu hukuksuzluğun e, ne anlama geldiğini tartışarak ders alacağız. E, bu arada kusura bakmayın ya, ben de şimdi tabii hani birden ıslıklar ve alkışlar olunca hani e, şimdiden aldık mı diye sevindik. E, evet, gerçekten hani sevgili Muzaffer'in içeride de dediklerinden anladığımız kadarıyla hani barışı, barış isteğini yargılayan bir ülkede yaşıyoruz ne yazık ki. E, insanlara ölmesin dediği için suçlanıyor akademisyenler ve e, bunların arasından da dört arkadaşımızı seçerek e, cezaevine göndermiş olmaları hani gerçekten hepimiz için bir utanç olmalı. E, bir yandan da bu çok önemli bir ders oldu bence Türkiye'de e, aslında bu yargılamayı yapanlara. E, çünkü onların yalnız bırakılmadığını, hiç kimsenin e, geri adım atmadığını, tam tersine e, çoğalarak barış istemeye devam ettiğimizi de görmüş oldular.